Bir şey hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz Survivor 2016'da kim elendi? Dün akşam yapılan dokunulmazlık oyunu sonucunda oyunu gönüllüler kazandı ve doğal olarak ünlüler takımından bir isim yazılacaktı ve çok şaşırtan bir sonuç itibariyle de ünlüler takımından da iki isim oylamaya katıldı. Bir önceki dokunulmazlık oyunda kaybeden gönüllüler isim yazarken Damla şu anda birinci finalist olduğu için geriye kalan sadece İbrahim ve Serkay olduğundan dolayı ikisini de birbirini yazmak durumunda kaldı ve seçilen isim ise Damla tarafından da İbrahim olunca doğal olarak eleme akşamında seçilecek olan isimlerden birisi İbrahim oldu. Dün akşamki oynanan dokunulmazlık oyunu neticesinde de ünlüler takımı kaybettiği için de ünlüler takımından gerçekleştirilen konseydeki oylamada çok şaşırtıcı bir isim çıktı. Yani şimdi şöyle oldu ki Nagihan ve Semih Yunus Günçe yazarken Atakan ve Yunus Günçe de sadece Semih'i yazdılar. Kimse Nagihan'ın adını yazmadı oraya. Doğal olarak da iki isim, her iki isim de ikişer tane oy alınca bu iki isim de oylamaya çıkarak oylamaya katılan isimler ise Semih, Yunus ve İbrahim oldu. Şimdi bu üç isimlerden hangisi elendi derseniz bizlerin tahmin ettiği Yunus Günçe'ydi. Yani gönüllülerin kazanmasından yanaydık biz her zaman ama şimdi aslında baktığınız zaman İbrahim mi Yunus Günçe mi diye sorarsanız ben büyük bir ihtimalle belki İbrahim derdim ama son anda nedense Yunus Günçe geçti benim içimden de. Çünkü şöyle bir istatistik var aslında baktığınız zaman. Şu anda gönüllüler takımında 3 kişi varken ünlüler takımında 4 kişi var. Doğal olarak bu isim aslında bu kişi sayısının orantılanabilmesi için de ünlüler takımından bir kişinin gitmesi gerektiği için çıkan 3 isimden ikisi eğer ünlüler takımındansa muhakkak ama muhakkak birinin ünlüler takımından gitmesi gerekiyor ki her iki takımdaki kişi sayısı eş orantıda olsun. Bu benim analizimdi ve çıkan iki isim de ünlüler takımından Semih ve Yunus Günçe olunca doğal olarak dedik ki bütün SMS oylamalarına Semih hemen hemen kazandığı için de muhtemelen elenecek olan isim Yunus Günçe olur dedik ki elenen isim Survivor 2016'da konseye ve adaya veda eden isim de Yunus Günçe oldu. Doğal olarak da Kuzey Kıbrıs hayalleri de Yunus Günçe'nin de suya düştü. Arkadaşlar bu videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun muhakkak. Bir de Survivor ile alakalı çekmiş olduğumuz diğer videoları da yine buradaki videolardan izleyebilir. Onları da belki böyle bir likelayabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.